Wow. Prison Island'a geldim. Cidden çok güzel. Size biraz manzaradan göstereyim. Görüyorsunuz sahili, kumsalı. Adaya doğru gidiyorum. Yani dehşet fotoğraflar çektim. Instagram'da falan paylaşırım tabii de. Hele bir onlarla oynadığım falan yok. Gerçi hiç oynamaya gerek yok. Şu görüntünün güzelliğine bak. Gerçi hiçbir bir göz gibi olamaz. 370 megapikselmiş bizim gözler de. Ama şey çok iyi. Ama turun içinde eğer bir şey yoksa inanılmaz pahalı bir tur oldu bu. Çünkü sadece adam 15 dakika boyunca getirdi beni. Ama herkes ayakkabı terlikli ya. Ben terliğimi alsaydım keşke. Terliği bıraktık şeyin içinde. Botta bıraktık. Neyse adamlar yerlerde çıplak ayak yürüyorlar. Ben de yürürüm herhalde. Bir tur gelmiş herhalde yine. Bunları görüyorsun. Ne birazdan atarım.